Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Ee, bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak. Hepinize mutlu pazarlar şimdiden. Ee, ve videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Ee, bakalım ayrıntılı detaylı kahve falınızda neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım başlayalım hemen. Evet. Şu fincanımızın içi. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım. Böyle telvelerinizin arasına saklanmış resmen. Uzun burunlu, e, kemikli böyle yüz hatlarına sahip e, bir kadının sizi gözetlediğini görüyorum sevgili arkadaşlarım. E, bu kişi dost görünümlü bir düş- düşmanı simgeliyor. E, uzun burunlu, e, kemik hatlarına kadar belli olan bir düşmanı simgeliyor. Şimdi kendisi sizin e, evliliğinizdeki e, mutlu gelişmeleri ve eşinizle ilgili detayları e, sürekli bilmek isteyen biri. İşte bakın tehlike çanları asıl burada çalıyor. E, şimdi sizin mutluluğunuzu, evliliğinizde neler yaşadığınızı neden bilmek istesin? Şimdi bu kadın ve sizin e, tadını tanıdığınız biri gerçekten hmm, aileden bile olabilir bu kişi. E, kıskançlık var arkadaşlar bu kadında. Gerçekten kıskançlık var. E, aslında her an tetikte olmanızı tavsiye ederim. Ve olmalısınız da. Bu kadına karşı e, her an tetikte olmalısınız. Tehlikeli bir kadın. Yani neden sizin evliliğinize çok müdahale etsin ki? Neden her şeyi bilmek istesin? E, orada e, birazcık bir sorun var diye düşünüyorum. Siz bu işin peşine düşersiniz arkadaşlar. Şimdi e, fincanınızda sizi e, sanki elinizde böyle bir büyüteçle e, etrafa bakınırken görüyorum. Sanki biz iz arıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sizin bir mükel, e, gerçekten mükemmellik anlayışınız var, titizliğiniz var. E, hem de aşırı şekilde. Sanki böyle o büyüteçle e, bir iz peşindesiniz. Ailevi ilişkiler, özellikle e, eviniz sınırları içinde e, ruhsal anlamda kendinizi e, yer bitirir bir enerji içinde olacağınızı görüyorum arkadaşlar. E, yani bu büyüteçle de her tarafı böyle kontrol etmeye çalışmak e, birazcık e, işte arkadaşlar o ileri boyutu artık, o titizliğin falan ileri boyutu. Şimdi falınızın iç kısmında He, bir elin diğer bir eli bilekten böyle e, kavradığı, gerçekten e, saygıyı ve sevgiyi ve güzel bir duruşu ifade ediyor. Yani şu bileğiniz şuradan sımsıkı tutulu, bu da buradan arkadaşlar, böyle düşünün. E, bir kişiye karşı çok fazla saygılısınız. E, bu saygınızdan ötürü de baş tacısınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi çevrenizde saygın, kültürlü, maddi olarak güçlü ile bir güçlü birisiyle bir tanışma var. E, işi olmayan arkadaşlarım, size bir iş teklifi olacak bu kişinin. E, şöyle baktığımızda, ama bu iş teklifi size gelecek ama ben sizin e, o kişiyle anlaşabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. E, kredi çekme gibi bir işiniz varsa e, sonuç şu an için e, olumsuz gibi duruyor. Yani çok yüklü miktarda çekecekseniz şu an için olumsuz gibi duruyor. E, ama bu işle birlikte uzun soluklu çalışacaksınız. Yani e, maddi olarak bir güçlenme olacak. Belki o zaman tekrar denerseniz olabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada yeni tanışacağınız biri çıkmış sevgili arkadaşlarım. Ee, birinin hile ve sinsilik dolu e, davranışlarına tanık olacaksınız. Bu kişinin isminde Yılmaz'ın Y'si, Umut'un U'su var arkadaşlar. Ee, gerçekten hileyle bugüne kadar gelmiş, sinsilikle bugüne kadar gelmiş ve siz ona tanık olacaksınız. Ee, bu kişinin isminde de Y ya da U harfi var. Şimdi, evet, şimdi e, platonikler. E, zaten o kişiyle bir iletişiminiz e, var diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. E, arkadaşmışsınız zaten. E, kalbinizdeki bu kişinin son zamanlarda e, sizden uzaklaştığını hissediyorsunuz. E, ve buna bir anlam veremiyorsunuz farkında olmadan. E, söylediğiniz bir söz gerçekten onu incitmiş olabilir, kırmış olabilir. Ama çok e, büyütmeyecek. Yani böyle konulara takılacak bir insan değil. E, şöyle baktığımızda bakın, yani aslında o kadar tuhaf bir durum ki bir tane açık e, saçlı bir kadın, bir tane kapalı bir kadın ve ortada bir erkek. E, şimdi hem eşi, bir erkek hem eşi arasında hem de sevgilisi arasında kalmış. Yani yasak aşk yaşayan şu anda beni izleyen beyefendiler e, ya da kadın takipçilerim. E, gerçekten bu erkek iki kadının arasında kalmış. E, sanki nasıl biliyor musunuz? Yerlere kapanacak durumda. E, o kadar ki sevgili arkadaşlarım, e, şu anda gidişatı da pek iyi durumda değil. Ama açık saçlı kadın kimse ona karşı e, sanki geride bırakıyormuş gibi. Kapalı olan eğer eşi ise eşinin ayaklarını arkadaşlar bakar mısınız? Ayaklarını öpüyor. Bakın bu erkek, bu açık saçlı kadın, bu da kapalı kadın ve kapalı olan kadının ayaklarını öpüyor arkadaşlar. Af diliyor. İşte yani böyle yasak aşk yaşayanlar da bugün olmazsa yarın muhakkak kendi eşlerine geri dönüyorlar arkadaşlar. Ee, ve açık saçlı kadına sırtını dönmüş, kapalı olan kadının da ayaklarını öpüyor.
Ayaklarınız bir yere hiç gitmek istemiyor. Bakar mısınız? Hala kafanız, bakın kafanız hala geçmişinizde. Ayaklara bakın. Ön tarafta gitmek üzere. Sanki böyle bir eğri, büğrü durmuşsunuz. Kafanız arka tarafta. Unutamadığınız o erkekte. Sevgili bayan takipçilerim. Ee, biraz tuhaf bir durum içindesiniz. Ama e, bu durum sizi ürkütmesin sakın sevgili arkadaşlarım. Ee, evet, bu ayaklar ön tarafa doğru gitse de e, yaşadığınız ilişki arka tarafta kalmış. Ve şu anda siz onun e, hala da karmaşasını yaşıyorsunuz. Ama bence ayaklarınız doğru yöne gidiyor sevgili arkadaşlarım. Yani şu anda doğru yöndesiniz. Bakın bir kanguru çıkmış ve üstünde de iki tane sevgili arkadaşlarım e, yavrusu. Kangurunun üstünde iki tane yavrusunu taşıyor. Şimdi e, boşanmış olan arkadaşlarım, iki tane çocuğunuz varsa, bir tane ya da iki tane çocuğunuz varsa bütün yük sizin üzerinize kalmış. Bütün o ağırlık sizin üzerinize kalmış. E, eşiniz anladığım kadarıyla maddi ya da manevi hiçbir destekte bulunmuyor. Kendi hayatına devam ediyor. Ama siz sonuna kadar, ölene kadar taşırım diyorsunuz. E, zaten sırtınıza da almışsınız. Ama şu anda sanki herkesten bir uzaklaşma kararı alacaksınız. E, yani bu uzaklaşma size iyi mi gelecek? Bence çok iyi gelecek sevgili arkadaşlarım. İyi gelmesi gerekiyor. E, artık ben bundan sonra kimseye ihtiyacım yok. Kendi çocuklarımın hem annesi olurum hem babası olurum. Kimse, ama e, siz öyle bir şey duyacaksınız ki o kişiden maddi bir talebiniz olacak. Bir tazminat davası açabilirsiniz. E, maddi bir, bir konuyla alakalı destek isteyeceksiniz. Yani çocuklarına bakmak zorunda. Siz annenizin evinden götürmediniz ki o çocukları. Herkes sorumluluklarını iyi çocuk yapana kadar mı yani? Çocuk olduktan sonra ne oldu? Olur mu? Var mı böyle bir saçmalık? Hiç sevmiyorum böyle insanları da, bilesiniz ha arkadaşlar. Gerçekten sevmiyorum. Şimdi bakın, şimdi şu iki hafta içinde böyle yüzüne baktığınız zaman kendini zeki ama kurnaz olduğu anlaşılan, zanneden birisiyle tanışacaksınız. Bu kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi kendini çok zeki, kurnaz zannediyor. İki hafta içinde zaten siz bu kişiyle yüz yüze gelip bir konuşma yapacaksınız. Ama yakın arkadaşlarınızdan bir kişi de kesinlikle bu kişiyle görüşmemeniz gerektiğini söylüyor. Yani size uyarıda bulunuyor. Yalnız bakın, üniversite sınavının sonuçlarını bekleyen arkadaşlarım, birçoğunuz kazanacak. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Tercih yapacağınız şehrin içinde hangisi olur bilmiyorum. dört mü yaparsanız, beş tercih mi yaparsınız bunu bilmiyorum. Ben o dönemleri geçeli çok oldu arkadaşlar. Yıllar oldu. Şimdi bu zamanınki nasıl bilmiyorum. Ama sizin gideceğiniz şehrin içinde A ya da M, M harfi olabilir. Gideceğiniz şehrin içinde A ya da M harfi olacak. Kazan, kazanacağınız yerin e, Adında A ya da M harfi olacak arkadaşlar. E, bu tercihi de bakalım e, hangisi olacak ama güzel tercihler yapacaksınız. Hangisi olursa ben gideceğim diyorsunuz. E, ama çıkacak olan da A ya da M harfi var. E, vallahi güzellikler oluyor. Sanki böyle hanenin içinde düğün havası, ellere zil takılmış oynanıyor arkadaşlar. E, çok güzel bir kutlama da olacak. Şimdi sizi bir arkadaşınız çok yakın bir arkadaşıyla tanıştırmak isteyecek. Ama siz ilk başta diyorsunuz ki hani ben bir araştırayım, bu kimmiş, kimin nesiymiş. Sosyal medya üzerinden bu kişinin adından soyadından bulup araştıracaksınız. E, bu kişinin isminde İ ya da E harfi var. E, sizi tanıştırılmak istenen kişinin isminde. E, ama e, bence bir ilişki başlayacak. Yani bir elektrik alacaksınız. Ha, bu evliliğe gider mi? Bunu zaman gösterecek. E, ama hüsranla bitmemesi e, umudunuz sizin. E, güzel şeyler olsun, uzun soluklu olsun, herkes birbirini tanısın, güzel şeyler olsun diyorsunuz. Ben de size katılıyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım daha neler neler olacak, neler. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınıza birisini yazmışsınız. Bir aklınızın bir köşesinde duruyor. E, fakat o kişiyi artık umursamıyorsunuz ya. Vallahi bak umursamıyorsunuz. Artık siz böyle kendi önünüze bakıyorsunuz. O her şeyi geçmişte bırakmışsınız. Çok da umrunuzda değil yani o kişinin ne yaptığı, ne ettiği çok fazla umrunuzda değil. E, yalnız hanenin içinde kocaman bir, hanenin dışında kocaman bir çember var. E, bu koruyucu bir çember. Yani sizin hanenizi bütün gelecek olan kötülüklere karşı koruyan bir çember. E, bu çok güzel bir şey aslında arkadaşlar. Sizin göremediğiniz e, ama bazı kişilerin görebildiği güzel bir şey. E, bu çember sizi e, yaşadığınız süre zarfınca o hanenin içinde korumaya devam edecek sevgili arkadaşlarım. O yüzden hani kafanızı çok fazla her şeye takmamanızı rica ediyorum. E, taktığınız zaman olmuyor arkadaşlar. Bütün işleriniz yarım kalıyor. Takmamak en güzeli. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.